Não há muito que se possa dizer <Gülüşmeler> sobre isso, porque quando estamos jogo, a gente não Tabii ki böyle bir istatistik yapma amacıyla hiçbir zaman sahaya çıkmıyorsunuz. Sahaya çıktığınızda elinizden gelen en iyisini yapmaya, ekip için faydalı olan şey neyse onu yapmaya çalışıyorsunuz. Ben de onu yapmaya çalışıyorum. Tabii böyle rakamların çıkması da sevindirici.

A gente tem que olhar para nós, temos que fazer o nosso trabalho, não, não olhar para os adversários. Temos uma boa equipa e iremos trabalhar é para conseguir objetivos uh, jogo a jogo e teremos e teremos que olhar sempre assim. Şu anda zaten ligin Ee, bulunduğumuz pozisyonda belli. Artık bizim bundan sonra maç maç bakmamız gerekiyor. Yani rakip kim olursa olsun her maç zor geçecek. Her maç çetin geçecek. O yüzden bizim için yapmamız gereken kendimize bakmak, futbolumuza bakmak. Yeni oyuncular dediğiniz gibi evet katkı sağlayacak. Ben de onlardan biriyim. Ama bizim ilk etapta rakiplere değil kendimize bakmak, oyunumuzu geliştirmek ve maç maç bunu e, daha da ileriye taşımamız gerektiğini düşünüyorum. Alıştın mı bize? Sekonsi giyaküstü mü? gol?